H P V virüsü kadınlarda rahim ağzı kanserine yol açıyor. Düzenli kontrollerin yanı sıra virüse karşı aşı yaptırmak bu kanserle mücadelede büyük önem taşıyor.
kırk yaşından sonra sıklıkla görmekteyiz bu hastalığı kadınlarda. Zaten dünyada da jinekolojik kanserler arasında en sık gördüğümüz kanser türü olmakta.
Jinekolojik kanserler kadınlarda en sık görülen kanser türleri. Rahim ağzı kanseri ise bu listenin başında geliyor.
Tanısını jinekolojik muayene sırasında rahim ağzından fırça ile aldığımız simir ya da H P V testleri ile koyuyoruz. Bu tarama testini yirmi bir yirmi dokuz yaş arasında üç yılda bir simir testi olarak, sonrasında altmış beş yaşa kadar ise beş yılda bir H P V ve simir testi ya da H P V testi olarak yapabiliyoruz.
Rahim ağzı kanseri H P V virüsü nedeniyle ortaya çıkıyor. Hastalığa karşı önlem almanın en doğru yoluysa H P V aşısı.
Aşı Dünya Sağlık Örgütü tarafından bütün kadınlara önerilmektedir. dokuz yaşından itibaren bu aşıyı yaptırabiliyoruz. İdeal aşılanma yaşımız ise yirmi altı yaşına kadar olmakta. Bu kanserden korunmak için en önemli aşamamız aşılanma.
H P V aşısının ileri yaşlarda üç doz yapılması hastalığa yakalanma riskini azaltmada büyük önem taşıyor.